Bir 13 Temmuz özel iyi ki doğdun.
NASA arabası.
Benim canım çekmişti NASA
NASA arabası geçen akşam şirketini yok etti. Artık NASA bu araba.
Arabası bizi şeye çeviriyor.
Öyle turuncu roket, sen bana kızmamış mıydın şey?
Peki, şey
Tüm akşam çikolata yiyip televizyon izleyip geç uyuyup çok geç kalktığım için.
O kadar parklardan oluşan
Evet, maalesef. Yeter artık anlatma tanıtıcı. Evet, seni uzaya gönderiyoruz.
100.
Mars mı? Ne var? Turuncu roket.
Ay. Burası ay. He, şu zay olan ay.
Evet, 9, 8.
Ay, ay.
Fırlatma zamanı geldi.
Zay. Zay nedir?
Geri sayım. 10,